Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, adım Cemalettin İnce. 2002-2006 yıllarında Ethem Saban hocamızda hafızlığımı ikmal ettim. Ve akabinde bu arka tarafta gördüğünüz sınıfta Bahattin Gedik hocamda Arapça 2 sene okudum. Ve akabinde Kur'an kursumuzda belletmenlik yaptım, yardımcı hocalık yaptım. Yeri geldi personel oldum, yazıhanede görev aldım ve Allah nasip etti bu kursun sayesinde, öğrendiğimiz ilimler sayesinde en başta hafız olmamız hasebiyle Kur'an-ı Kerim hürmetine 2015 yılında görev aldık ve Kocaeli İzmit'te İmam Hatiplik yapıyorum. Kara Abdülbaki Mahallesi Camii'nde. Rabbim bütün talebelerimize istekleri, gönülleri neyse oralarda hayırlısıyla görev almalarını bizler gibi nasip eylesin.
Amin.
Malumunuz Kur'an kursumuz yenilenme sürecinde bizim de Umre'ye gitme niyetimiz varken baktık ki öncelik burasına ihtiyaç. O yüzden bu yardım kampanyasına biz de dahil olmak istedik. Allah nasip ederse İmam Hatiplik yaptığım için bir aylık maaşımı Kur'an kursuma bağışlıyorum. Rabbim kabul eylesin şimdiden.
Allah razı olsun. Amin. Amin. Allah kabul etsin.
Gönül dostlarını maddi manevi destek vermeye davet ediyorum ve bu maaşımı muhasebecimiz Hasan Yamaç abimize teslim ediyorum.
Amin.
Rabbim kabul eylesin inşallah.
Aldım, kabul ettim. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Rabbim gönlüne göre versin inşallah.
Amin.
Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Darısı diğer mezunlarımızın, mensuplarımızın başına inşallah.
Amin inşallah.
Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun inşallah.
Sağ olasın abi. Cümlemizden inşallah.